I E L T S ne kadar zor olabilir ki?
Çok zor.
<laughs> Ya ama <laughs> korktum.
Adamlar önce bir, bir sene Avrupa'daki diğer ülkeleri geziyor. Çalışma hakları var. Biz niye bunu yapmıyoruz? Sonra fark ettim, durumumuz yok. Ekonomimiz yok. <laughs> Şu an tabii ki de yapamayız. Dubai'ye gidebilirsin mesela. İspanya olabilir, İtalya olabilir. Çok daha farklı ülkeler var. Yani nereyi sevdiğinle alakalı. Ben şimdi bazen duyuyorum. İlk şeyde çok Dubai dedim bu arada, anlatmam, anlatmayı istiyorum çünkü farklı bir şey. Ee, orada bir arkadaşım var. Ee, işte tabii bize göre farklı kültürler geliyor. Biz herkese Arap gözüyle baktığımız için sanki öyle ülkelerde yaşayan insanlarmış gibi geliyor. Ya kız bir geldi, İngiltere'yi beğenmiyor. Ben böyle şey diyorum, nasıl ya falan. Kız diyor ki ben bir kere burada kendimi güvensiz hissediyorum diyor. Ben Dubai'de daha güvendeyim falan. Ben böyle hayatımın şokunu yaşadım.
Doğru.
Nasıl bir ülkede yaşıyorsun ya falan dedim. Sonra bir baktım, şunu fark ettim. İngiltere'de yaşayan, yani İngilizler gerçekten Dubai'ye gidiyor. Hani biz Türkiye'yi beğenmeyip İngiltere'ye geliyoruz. Adamlar İngiltere'yi beğenmeyip Dubai'ye falan gidiyor. Ama sonra bir baktım ki Dubai'de işin içi tabii ki de öyle değil. İşler çok daha farklı. Hani bazen şey yapıyorlar, gitmek istediğiniz ülke nere olur falan. Benim hayalimde Güney Kore var, o ayrı. <laughs> Ama merak ettiğim ülkeler sırasında gerçekten Dubai geliyor. Yani daha bir şey olsa evet gider miyim? Giderim. Ama işte bunu bana söyleyenler olmamıştı zamanında.
Aslında şöyle, bazen söylesek bile <laughs> bazı şeyler ifade etmiyor.
Öyle mi? <laughs> Yaşamak lazım. Buraya gelip Dubai'lerle tanışsınlar.
Yani şöyle bir durum var. Dubai'nin gelişmişliği ve hani, e, Türkiye ile olan güzel ilişkileri sayesinde İngiltere'de alınan zor vizeler Dubai'de geçerli değil. Banka hesap dökümleri gösterilmiyor veya hani, e, herhangi bir şekilde, e, dil eğitimine gittiği zaman öğrenci full time çalışma iznine sahip oluyor falan.
Gerçekten mi ya? Bir de İngilizler veriyor. Dubai'de dil eğitimini de İngilizler veriyor. Ben bunu burada öğrendim. Hani böyle, çünkü niye? Benim e, İngiltere'deki ders aldığım hoca bundan önce neredeydiniz diye sorduğunda Dubai'deydim dedi. Ve ben böyle şaşırdım. Niye? Çünkü Dubai'nin ekonomik geliri çok yüksek ve adamlar da doğal olarak yaşam kalitesini yükseltmek için Dubai'ye gidiyor. Sonra öğrendim ki orada da zaten İngilizler eğitim veriyor. İngilizce dersini falan. Evet, farklı bir ülke. Bunda, bunda evet, bunda böyle dipnot olarak, ama tabii o zamanki aklım, bu zamanki aklım o zaman da olsaydı gider miydim?
<laughs> Bu da bir dipnot olsun.
Giderdim. Daha sıcak.
Ama İngiltere'den de pişman değiliz herhalde.
Hayır tabii canım.
<laughs>
Hayır tabii ki de pişman değilim. Alternatif olarak ben baktığımda benim başka alternatifim yoktu. Öyle bir dünya vardı. Çünkü e, işte başka alternatiflerimin olduğunu bilseydim farklı şekilde şeyler değerlendirebilirdim.
Siz de yurt dışına ışınlanmak için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Aşağıdaki butona tıklamanız yeterli olacak. Biz artık yemeğimize geçiş yapıyoruz.
Emin miyiz? Geçebiliriz. <laughs>
Işınlanmak için sadece butona tıklamanız yeterli olacak. Birlikte şık atalım.
Ne yapalım?
Şöyle şık yap.
<laughs>